Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu güzel ipimizle harika bir model başlayacağız. İpim 100 gram 250 metre uzunluğu olan bir bebe yünü. Şişlerim 3,5 numara. Modelimiz oldukça güzel ve gösterişli bir model. Umarım siz de beğenir, benimle yaparsınız. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. İlmeklerimi çıkardım. Şöyle iki sırada ters örerek haroşa lastiğimi yaptım. Bu model için ilmek sayısı 5 ve 5'in katları, şöyle göstereyim, artı 4. Yani her modelimiz 5 ilmekten oluşuyor. En sonuna 4 ilmek ekliyoruz. Modelin birinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek ters ördüm. Daha sonra 3 ilmek düz. Buraya kadar bir model. Yani 2 ters, 3 düz. 2 ters, 3 düz. Yine 2 ters, 3 düz örerek devam ediyoruz. Birinci sıra ön yüzündeyiz. Sıra sonunda 2 ters ilmekle bitiriyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Birinci sırayı tamamladım. İkinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. İkinci sıra arka yüzünde ilmeklerimizin tamamını ters örerek devam edelim. Kenar ilmeğimi de düz ördüm yine. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Bakın şöyle. Kenar ilmeğinden sonra yine 2 ters ilmek. Bu iki ilmeğimiz haroşa oluyor. Yani ön yüzünde de arka yüzünde de ters örüyoruz bu iki ilmeği bu aralarda. 3 düze gelince Birinci ilmeğimi düz olarak ördüm. İkinci ilmekten 3 ilmek çıkartıyoruz. Bakın. Bir kez düz ördüm. Şişimden çıkarmadım. Bir artırma yaptım. Bir kez daha düz olarak ördüm ve şişimden çıkardım. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarmış olduk burada. Daha sonra bir düz daha ördüm. Şu 3 düzü tamamlamış olduk. Tekrar 2 ters, bir düz, sıradaki düzümüzü de 3 ilmek çıkartıyoruz. Yani bir kez düz olarak örüyorum şişimden çıkarmadan bir artırma, tekrar düz olarak ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarmış oldum. Devamındaki ilmeğimi de yine düz ördüm. 2 ters ilmek, 3 düze gelince birinci düzümü ördüm. İkinci düzden de 3 ilmek çıkartıyoruz. Şu şekilde. Şişimizden çıkarmadan 3 ilmeği çıkardık. İçinden tekrar devamındaki ilmeğimi düz ördüm. Sıra sonunda 2 ters ilmek. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. 3. sırayı tamamladım. 4. sıra arka yüzündeyim. Burada yapacağımız işlem kenar ilmeğinden sonra yine ilmeklerimizin tamamını ters örüyoruz. Arka yüzünde yapacağımız işlem bu. Modelde ters örüyoruz sadece. Bakın şu üçlü ilmeğe geldim. Bunları da tek tek yine ters olarak ördüm. Sıra sonuna kadar ters örerek devam ediyorum. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Modelimiz 8 sıradan oluşuyor. Hep bu 8 sıranın tekrarını yapacağız. Burada ilmeklerimiz arttı. Bakın aralarda, çünkü artırma yaptığımız için ilmeklerimiz çoğaldı burada. Onları bir sonraki sırada keseceğiz tekrar. 5. sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra şimdi 2 ters, 5 düz. Artırmalarla beraber 5 düzümüz oluştu burada. 5 düz olarak örüyorum. 2 ters, 5 düz örerek devam edelim.
Sıra sonunda 2 tersle bitiriyorum sıramı. 6. sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra yine bütün ilmeklerimizi ters örerek devam ediyoruz. 7. sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra 2 ters ilmek yine. Daha sonra geldim bu 5 düz ilmeğe. Burada şimdi keseceğiz. Artırdığımız ilmeği yine orta ilmekte kesme işlemi yapacağız. Bir düz ilmek ördüm. Devamındaki iki ilmeğin yerini değiştiriyorum. Bakın. İkinci, yani şu arkadaki ilmeğimi öne aldım, öndekini arkaya aldım. Şu şekilde değiştirdim. Daha sonra 3 ilmeğin üçünü bir alarak düz ördüm ve kestim burada. Tek ilmeğe düşürdüm. Devamındaki ilmeğimi de yine düz olarak ördüm. Bakın yine 3 düzümüz oluştu. Şurada böyle bir kabarık olacak model ilerledikçe. 2 ters ilmek, bir düz ördüm. Şimdi sıradaki, bakın bu ortadaki ilmeğimi öne alıyorum. Öne aldım. Daha sonra sıradaki 3 ilmeğimin de üçünü bir toplayarak tek ilmeğe düşürdüm. Kesme işlemi yaptım burada. Daha sonra bir düz ilmek, 2 ters ilmek, bir düz, sıradaki iki ilmeğimin yerini değiştiriyorum. İkinci ilmeğimi, yani bunu öne aldım, diğerini arkaya aldım ve 3 ilmeğin üçünü bir toplayarak tek ilmeğe düşürdüm. Devamında bir düz ilmek ördüm. Bakın yine 3 düzümüz oluştu burada. 2 ters ilmek, bir de kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. 7. sırada ilmek sayımız tekrar eski sayısına geldi. 8. sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Son sıramız, modeli bir kez kurmuş olduk. Model böyle devam ediyor.
Hep bu 8 sıranın tekrarını yapacağız. Modelde kaydırma yok. Aynı şekilde devam edecek ikinci model kurulumu. Evet, sıramı tamamladım. Bakın model tam kendini göstermiyor. Tabii ki ilerledikçe daha güzel görünecek bir model. İsterseniz bir kez daha kuralım. Modelin birinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek ters örüyorum. Daha sonra 3 ilmek düz, 2 ilmek ters, 3 ilmek düz. Bu şekilde birinci sıramızı tamamlayalım. 2 ters, 3 düz. Yani zaten bir önceki modelden belli düzlerimiz ve terslerimiz. Sıramı tamamladım. İkinci sıra arka yüzüne geçtik. İkinci sıra arka yüzünde ilmeklerimizin tamamını ters örüyoruz. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ters örerek devam ediyorum. Burada farklı bir işlem yapmadığım için biraz hızlı örüyorum. Zaten ilmeklerimin hepsini ters örüyorum. Ben terslerimi bu şekilde örüyorum arkadaşlar. Sizin eliniz nasıl alışıksa o şekilde yapabilirsiniz. Benim gibi yapmak zorunda değilsiniz. Evet. Üçüncü sıra ön yüzüne geçtik. Yine şuradaki artırmalarımızı yapacağız. Üçüncü sıra ön yüzünde kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek ters, 1 ilmek düz. Ortadaki düz ilmeğimden 3 ilmek çıkartacağım. Bakın bir kez ördüm. Bir artırma yaptım şişimden çıkarmadan. Bir kez daha düz olarak ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarmış oldum burada. Tam ortadaki ilmeğimizde. Devamındaki ilmeğim düz. 2 ters, 1 düz, bir ilmekten 3 ilmek çıkartalım bu şekilde. 1 düz, 2 ters. 1 düz, ortadaki düz ilmeğimden 3 ilmek çıkartıyorum. Devamında yine bir düz. Sıra sonunda 2 ters, kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Üçüncü sıramı tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzündeyim.
Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bakın burada üçlü ilmeğim var. Bunları da tek tek yine ters olarak örelim. Şöyle. İlmek sayımız arttı. Onu tekrar 7. sıra ön yüzünde eksiltme yapacağız. Tekrar eski sayısına gelecek. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. 5. sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra 2 ters, 5 düz. Şu şekilde 2 ters, 5 düz örerek devam ediyoruz. Buradaki artırmalarla beraber düzlerimiz 5 ilmek oldu. 2 ters, 5 düz örerek sıra sonuna kadar devam ediyorum. Yani düzlerimi düz ördüm. Şu aradaki haroşalarımı da ters örüyorum. 2 ilmek. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. 6. sıra arka yüzündeyim. İlmeklerimin tamamını ters örüyorum. 7. sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra 2 ters ilmek, 5 düz ilmeğe gelince bakın şöyle ortadaki ilmekte eksiltme yapacağız. Bir düz ördüm. Devamındaki iki ilmeğin yerlerini değiştiriyorum şu şekilde. Bakın birinci ilmeğimi arkaya aldım. İkinci ilmeğimi öne aldım. Bu iki, bir de diğerini alıyorum. Toplamda 3 ilmeği, üçünü bir düz örerek tek ilmeğe düşürdüm. Devamındaki ilmeğimi de düz olarak ördüm. Burada yine 3 düzümüz oldu. Artırdığımızı kestik yine 7. sıra ön yüzünde. 2 ters ilmek, bir düz ilmek. Sıradaki iki ilmeğimizin yerlerini değiştiriyorum. Bakın birinci ilmeği arka taraftan aldım. İkinci ilmeği ön taraftan aldım. Tekrar sol şişime taktım. Bu iki ilmeğin bir de diğerini alıyorum. Toplamda 3 ilmeği düz örerek kestim. Tek ilmeğe düşürdüm.
Devamındaki ilmeğimi de düz ördüm. 2 ters ilmek, bir düz ilmek, sıradaki 2 ilmeğimizin yerlerini değiştiriyoruz. 3 ilmeğimizi de bir alarak düz ördüm ve tek ilmeğe düşürdüm. Devamındaki ilmeğimi düz ördüm. Sıra sonunda 2 ters ilmek, bir de kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. 7. sırayı tamamladım. 8. sıra arka yüzündeyim. Yine ilmeklerimizin tamamını ters örerek devam ediyoruz. Son sıramız, modeli iki kez kurmuş olduk. Model böyle devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Sadece iki sırada farklı işlem yapılıyor. 3. sıra ön yüzünde bir artırma yapıyoruz. Onu 7. sıra ön yüzünde tekrar keserek eski ilmek sayısına getiriyoruz. Modelde farklı olan sıralar bunlar. Evet, sıramı tamamladım. Modeli iki kez kurmuş olduk. Bu model lastik istemiyor ama isterseniz lastik üzerine de kurabilirsiniz. Bu parçamı da daha önce yaptım. Şöyle bunu da lastiksiz yaptım. Burada şöyle iki sıra ters örerek haroşa lastik yaptım. Bunda hiçbir şey kullanmadım. İsterseniz bu şekilde kullanırsınız, isterseniz altına dilediğiniz lastiği yapabilirsiniz. Modelin ilerlemiş hali böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel, düzgün duran bir model. Şöyle. Modelin arka yüzü de şöyle bakın, kabarık kabarık görünen. Yani her iki tarafı da kullanabilirsiniz. Arka yüzü de şöyle nohutlu modele benziyor. Bu modeli yetişkin örgülerinde, çocuk örgülerinde hepsinde kullanabilirsiniz. Yelek, hırka, süveter, atkı, bere, bebek battaniyesi, etol şal yapımında, yani her iki tarafını da kullanabileceğiniz modellerden. Sizler de nelerde kullanacaksınız bu modeli, onları yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.